İçin ben hızlı bir şekilde hemen Nazan Yeşilkaya hocamıza dönüyorum. Sanal inançlar ve dijitalleşmenin dini yaşantıya etkisi. Hocam söz sizin.
Öncelikle merhabalar herkese ve İzmir Katip Çelebi Üniversitesi'nin düzenlemiş olduğu bu sempozyumda emeği geçen bütün hocalarıma teşekkür ederek sözü almak istiyorum. Bugün sizlerle sanal inançlar ve dijitalleşmenin dini yaşantıya etkisi başlıklı bir konuyu paylaşmak istiyorum. Konunun içeriğine kısaca bir değinerek, içerikle ilgili bilgi vererek başlayayım. Bu çalışmanın amacı sanal inançların ve dijitalleşmenin dini yaşantıya olan etkisini öncelikle değerlendirmek. İncelediğimiz konular daha çok dijitalleşmenin dini deneyimler üzerindeki etkileri, sanal inançlar, çevrim içi maneviyat gibi kavramlar hakkında kısaca bilgi vermek ve bunların olumlu olumsuz etkileri üzerine konuşmak. Yine dijital platformların dönüşümü hakkında biraz bilgi vermek istiyorum. Nedir işte sanal cemaatler, sanal ibadet ortamları, yani dijital bağış gibi, interaktif din eğitimi gibi hususlara biraz değinmek istiyorum. Tabii bu sanal ortamların sunduğu fırsatlara ve zorluklara da değinerek bunların hem etik hem de sosyal boyutları hakkında kısaca biraz bilgilendirmek amacım. Ve son olarak da dijitalleşmenin din üzerindeki ne gibi etkileri, yani kalıcı etkileri var mı? Ya da gelecekteki olası gelişmeleri nasıl anlamamız, değerlendirmemiz gerektiği ve son olarak da dini liderlerin, cemaatlerin dijitalleşmeye uyum sağlaması gerektiğine biraz vurguda bulunarak bu sürecin nasıl verimli bir şekilde yönetilmesi için almamız gereken önlemler hakkında biraz bilgi vermek istiyorum. Özel bir durumum olduğu için biraz nefes problemi yaşıyorum, kusura bakmayın. Onu da belirterek ben başlamış olayım. Şimdi inançlar ve dini uygulamalar sizlerin de bildiği üzere uzun zamandır biz, yani insan toplumlarının önemli bir parçası, ancak dijitalleşme ve teknolojinin hızla yükselmesiyle birlikte bu inançlar önemli bir değişim ve dönüşüm geçiriyor. Yani dijital çağ sanal inançların ve çevrim içi maneviyatın ortaya çıkmasıyla dini uygulamalara yeni bir boyut getiriyor. Bu durum insanların dini öğretilere erişmelerine, benzer düşünen bireylerle bağlantı kurmalarına, işte sanal dini törenlere, ritüellere katılmalarına, hatta dijital kutsamalar almalarına olanak tanıyarak inançlarla bir çeşit ilişki kurmamıza neden oluyor ve bu bir tür dönüşüm oluşturdu bizler açısından. Peki nedir sanal inanç? Bu konuya biraz değinmek istiyorum.
Bir kere sanal inanç, bireylerin veya toplulukların gerçek dünyada deneyimleyemedikleri ya da fiziksel ortamda bulunamadıkları, gözlemleyemedikleri durumlara yönelik bir tür inanç geliştirdikleri olguyla tanımlanabilir. Bu inançlar genellikle işte dijital medya, internet, sanal dünyalardaki bilgi ve deneyimlerden kaynaklanıyor. İşte insanlar ne yapıyor? Sosyal medyayla, oyunlarla, sanal gerçeklik uygulamalarıyla ya da çevrim içi topluluklar aracılığıyla bir araya geliyor ve bir tür deneyim paylaşıyor. Ve burada bir inanç sistemi oluşturabiliyorlar. Sanal inançlar bazen tamamen kurgu da olabiliyor. Yani kurmaca ya da yanlış bilgiye de dayanabiliyor. Bazen de belirli bir dünya görüşünü ya da ideoloji ya da teoriyi desteklemek için de oluşturulabiliyor. Hatta bunları örnek olarak komplo teorilerini verebiliriz. Bunlar da bir tür sanal inançtır ya da dijital platformlarda yayılan ve insanlar arasında popülerleşen örnekler arasında işte dünya düzdür teorisi aslında internetin ve sosyal medyanın yaygınlaşmasıyla yeniden popüler olmuş bir teori ya da simülasyon teorisi. Kısaca söyleyeyim, işte evrenin aslında bir bilgisayar simülasyonu olduğu fikrine dayanıyor bu da. Ya da QAnon komplo teorisi ya da CERN ve paralel evrenler gibi teorilere baktığımız zaman hepsi sanal inanç konusuna örnek olarak verilebilir. Aslında bu tür inançlar çoğunlukla fiziksel dünyada olmayan, doğrulanamayan daha doğrusu. Ancak sanal toplulukların hızla yayılan bilgisine dayanarak söyleyeyim, spekülasyon ve komplo teorilerine dayanıyor. Peki dijital çağ, sanal inançların, çevrim içi maneviyatın ortaya çıkmasıyla dini uygulamalara yeni bir boyut getirdi dedik. Peki bu boyut hangi açılardan ele alınabilir? Şimdi bir tür değişim yaşıyoruz. İnternetin ve teknolojinin gelişmesiyle beraber dini inançlarımızda, manevi pratiklerimizde ya da spiritüel arayışlar içinde yeni bir ortam oluşturuyor dijital çağ bize ama bu değişim geleneksel dini uygulamalara farklı bir boyut kazandırıyor, tamam. İşte sanal inançlar, çevrim içi maneviyat gibi kavramlar artık ortaya çıktı. Peki biz bunu nasıl maddeleyebiliriz? Yani dini bilgilere bir kere erişim çok hızlandı ve kolaylaştı. Bu durum bizlerin geleneksel dini liderlere ya da kurumlara başvurmadan kendi başımıza dini ve manevi bilgiye ulaşabilmemizi bir kere hızlandırdı. İşte bloglar, YouTube, Zoom toplantıları, podcastler, bütün bunlar ya da online kutsal metin kütüphaneleri bile bize dijital kaynak sayesinde daha doğrusu dijital kaynak sunuyor ve bu da bizim farklı dini gelenekler hakkında bilgi edinmemize ve kendi inançlarımızı yeniden şekillendirmemize bir kere olanak sağladı.
Çevrim içi ibadet ve topluluklar da tabii ki çok belirginleşti. Yani nasıl? Çevrim içi ibadetler yapıyor artık insanlar. Örneğin kiliseler çevrim içi ayin düzenliyor. Geçtiğimiz yıllarda online cuma namazı kılındı. Ya da meditasyon grupları ya da dini sohbet programları Zoom üzerinden yapılıyor. Bu da ne yapıyor? Bize bir imkan tanıyor ve coğrafi sınırları da bir şekilde ortadan kaldırıyor. Yine sanal maneviyat ve bireysel inançlar dijital çağda çok belirginleşti. Çevrim içi forumlar sayesinde ya da sosyal medya sayesinde kendi ruhsal deneyimlerinizi paylaşmak için yeni topluluklar oluşturabiliyorsunuz. Yeni dinler, yeni inanç sistemleri oluştu dijital çağla beraber. Mesela bunlardan biri Pastafaryanizm, yani uçan spagetti canavarı gibi aslında çok hicivsel bir din olarak ortaya çıktı ama sonra birçok kullanıcı bu dini benimseyerek, yani internet üzerinde hızla yayılan bir inanç sistemine dönüştü. Buna benzer birçok dijital hareket sanal ortamda takipçilerini buluyor ve inanç ritüeli haline geliyor. Yine sanal gerçeklik ya da artırılmış gerçeklik gibi teknolojilerle birlikte dini deneyimler oyunlaştırılmaya başlandı. Örneğin sanal hac ziyaretleri ya da Vatikan'a ziyarette bulunuyorsunuz ya da dini hikayeleriniz sanal gerçeklik ile anlatılıyor. Bütün bunlar aslında dijital, yani sanal inançların ya da dijital çağın dinimiz üzerinde, dinler üzerindeki etkileri ya da inançlar üzerindeki etkilerinin farklı boyutları. Ben çok fazla sözü uzatmadan, herhalde sürem ne kadar kaldı hocam, ben bakamadım, özür diliyorum ama.
Zaten biz biraz zamana aşmıştık. Siz de biraz şey yapabiliriz, tasarrufta bulunabiliriz. Biraz rahatsızlığınız da var gibi hocam.
Evet, kusura bakmayın.
Gençlerde son dönemde çok tuhaf bir şey vardı. Hani Türklerde de vardı. Çeşit şey vardı, kanatlı bir at vardı. O ata inananların dini gibi bir sosyal medyada şey vardı. Bahsettiğiniz bu tür yapılanmalar değil mi?
Onlardan biri diyebiliriz. Yani birçok şey var. Bir diğer boyutu da bu hocam. Yani hiç gerçeklikle alakası olmayan hususlar bile kendine inanç sistemi içinde yer bulabiliyor. Takipçiler, yani sıkı takipçiler olabiliyor bu tür inanç sistemlerinin. Yine dijital çağda dini değişim ve esnekliği görüyoruz. Dini ritüeller, inançlar daha esnek hale geldi.
Çünkü çevrim içi ortamlarda biz farklı dini öğretilerle karşılaşıyoruz ve bu esneklik ne yapıyor? Bizim geleneksel dini yapılarla sınırlı kalmıyor elbette ve daha bireysel ya da özelleştirilmiş dini pratikler haline geliyor. Yani sonuç itibariyle dijital çağ dini manevi deneyimlerimizin bir kere fiziksel sınırlarını ortadan kaldırıyor, daha bağımsız bir hale sokuyor ve daha geniş ve çeşitli bir ortam sunuyor bize. Çevrim içi maneviyata baktığımız zaman da bireylerin kendi manevi yollarını bulmaları için bir takım yeni fırsatlar sunarken yine sanal inançlar daha önce de belirttiğimiz gibi işte fiziksel dünyada olmayan yeni dini formların ortaya çıkmasına da az önce sizin de belirttiğiniz gibi farklı türden hiç işte kanatlı at gibi gerçek hayatta hiç olmayan hususlar dini formlarda ortaya çıkabiliyor ve buna zemin hazırlıyor. Peki bizim biraz da bu kısaca risklerden bahsetmemiz gerekirse ne olabilir? Bir kere bu tarz oluşumlar yüzeysellik ve anlam kaybına neden oldu. Çünkü dijital dünyada dini ritüellerin ve inançların bir kere kolay erişebilmiş olmamız onlara, bazı insanlar tarafından inançların bir kere o derinliğini, tefekkürünü, anlamını kaybetmesine olanak sağladı. Örneğin bir ibadeti siz çevrim içi olarak hızlı bir şekilde yapıyorsunuz veya dini bir törende fiziksel olarak bulunmuyorsunuz, sadece online katılım gösteriyorsunuz ve dini deneyimi yüzeysel hale getirmiş oluyorsunuz. İşte bu manevi derinlikten yoksun bir ibadet kolaycılığı da oluşabiliyor. Bu da riskler arasında ve endişeler arasında kendini gösteriyor. Yine dini lider ve topluluk bağları zayıflıyor. Çünkü bir bakıyorsunuz geleneksel dinlerde dini liderler ya da toplulukların bireyler üzerinde bir rehber konumu varken çevrim içi ortamda bu bağlar zayıflayabiliyor. Bireyler bu tip platformlar üzerinde kendi manevi yollarını bulabiliyor ve daha bağımsız hale geliyor. Dolayısıyla dini liderlerin bu rehberliği ve toplumların desteği daha az önemli hale gelebiliyor. Bu da bireylerin hem manevi gelişimlerinde yalnızlaşmalarına ve yanlış yönlendirmelerine neden olabiliyor. Yine yanlış bilgi ve komplo teorilerine karşılaşıyoruz. Dini inançlar üzerinde bu da ciddi bir tehdit oluşturabiliyor. Çünkü sosyal medya ve çevrim içi forumlara baktığımız zaman henüz doğruluğu kanıtlanmamış bilgiler hızla yayılabiliyor ve bireylerin inançlarının bir kere temelsiz iddialara dayanmasına bu yol açabiliyor. Örneğin işte komplo teorilerinin ya da yanlış dini yorumlar hızla yayılabiliyor ve dijital ortamda ne yapıyor? Bu da bireylerin bilimsel ya da teolojik olarak yanlış olan inançlara kapılmasına neden olabiliyor. Ya da inançlar ticarileşmeye başlıyor. Bunlar tabii ki dijital çağın din üzerindeki olumsuz etkileri diyebiliriz. Yine bağlılık yerine daha çok bireysellik ön plana çıkıyor. Güven sorunları, dijital gizlilik gibi çevrim içi dini ibadetler ya da manevi rehberlik hizmetlerinde işte kişisel bilgiler paylaşılıyor. Ancak Bu platformlar ne kadar güvenli ya da sizin kişisel bilgileriniz konusunda ne kadar gizliliğiniz sağlama alındı? Bunlar maalesef riskli hususlar. Yine gerçeklikten bir kopuş söz konusu.
Teşekkür. Evet, bazı kavramların içi boşaltılıyor ve yüzeysel hale getiriliyor ve çok anlamsız hale geliyor.
Evet hocam.
Çok sağ olun hocam.
Evet. Evet. Toparlayayım mı?
Hocam isterseniz zaman konusunda sıkıştık.
Tamam. Hemen kısaca ben toparlamış olayım.
Son söylemek isterseniz tabii ki hocam.
Son cümlelerim. Sonuç olarak dijital çağ şüphesiz bizim dini deneyimlerimizi etkiliyor ve dini cemaatlerin, bireylerin inançlarını, temel değerlerini ya da özgünlüğünü korurken dijitalleşmenin faydalarını kucaklamaları için de bize aslında bir fırsat sunuyor. Tabii ki her zaman fırsatlar ve riskler olacaktır. Teknoloji ve maneviyat arasındaki bu dinamik etkileşimden aslında bizim iyi bir şekilde istifade etmemiz lazım. Çünkü büyüme ve bağlantı için bize yani ciddi bir fırsat da sunabiliyor. Aynı zamanda zengin dini gelenekleri korumamız ve dijital çağda gerçek manevi deneyimlerin beslenmesini sağlamak için de dikkatli bir yaklaşım bize gerekiyor. Bunu vurgulamak önemli. Çünkü dini uygulamaların dijitalleşmenin hem olumlu hem olumsuz sonuçları var dedik. İşte erişilebilirlik, sosyal yardım, dini öğretilerin daha geniş bir alana yayılması yeni olanaklar sunuyor. Evet, bu güzel bir şey ama bununla birlikte dini deneyimlerdeki bu geleneksel unsurların, özgünlüğün korunmasına ilişkin bizim endişeleri de ciddiye almamız lazım. Dolayısıyla dijitalleşmenin faydalarıyla özgünlüğün korunması arasındaki o dengeyi kurmamız çok önemli. Bireylerin manevi ihtiyaçlarını anlamamız ve özgün bir şekilde bunu karşılayabilmemiz çok önemli. Az önce sizin de değindiğiniz gibi gençler artık çok farklı bakış açılarıyla dini konulara yöneliyor ve bizim de bu tarz konularda çok geride kalmadan dengeyi tutturmamız açısından hem geleneksel inanç hem de sanal inançlar konusuna hakim olup denge kurmamız çok önemli. Teşekkür ediyorum.